Nisan-Mayıs aylarındaki pikten sonra yaz döneminde bir yeniden normalleşmeye geçtiğimiz süreçte vaka sayısında belirgin bir azalış vardı. Fakat sonrasında tabii kış mevsiminde gelmesi, kişilerin bir arada daha fazla bulunma isteğiyle birlikte bu sayılarda bir artış var. Tabii bu artış dönem dönem değişiyor. Dalgalı bir seyri var aslında. Hani artış sürekli devam ediyor mu derseniz Kasım ayına göre bakarsak vaka sayılarında bir miktar daha azalma var. Hani bu birazcık tabii bizim için sevindirici. Bütün çabamız bu vaka sayılarının azalması ve bunun için de yapacağımız önlemler tam olarak uygulanmalı. Maske, mesafe ve hijyeni hiç hayatımızdan çıkarmadan süreci devam ettirmemiz lazım. Çünkü ne kadar az hasta, ne kadar az kişi enfekte olursa hem sağlık sisteminin işleyişi açısından daha sağlıklı ve verimli bir işleyiş olabilir. Hem de etkilenen vatandaşlarımız ve insanlarımız hastalığı daha az geçirmiş olurlar. Bizim açımızdan tabii göğüs hastalıkları olarak ve bir pnömoni dediğimiz viral bir pnömoni tablosu geliştiği için bu hastalarda diğer meslektaşlarım gibi Bursa'daki pek çok alanda enfeksiyon hastalıkları, dahiliye uzmanlarıyla birlikte ve tabii ki reanimasyon ve yoğun bakım uzmanlarıyla beraber bu hastalıkları yönetmeye çalışıyoruz. Vaka sayıları açısından dediğim gibi bir miktar daha düşüş olduğunu kişisel olarak söyleyebilirim şu an için. Bu da kısıtlamaların getirdiği bir yanıttır. Kısıtlamalar oldukça bu sayı biraz daha düşecektir. Ama tabii çok fazla yoğun bir çalışma var. Meslektaşlarım da, Bursa'daki meslektaşlarım da bu konuda yoğun çalışıyorlar. Şehir hastanesi olsun, yüksek ihtisas olsun, üniversite olsun ve diğer bütün hastaneler elini taşın altına koymuş bir şekilde. Neredeyse sadece tek gündemimiz göğüs hastalıkları için Covid oldu. Hani Covid'den başka hasta göremez hale geldik. O kadar hem poliklinik olsun hem yatan hastalar olsun. Tabii normalde normal hastalıklarımız da var bizim. Onlar da yatırıyoruz. Onların da yatakları var. 10-12 yatağımız var şu anda göğüs hastalıkları olarak Bursa Uludağ Üniversitesi içerisinde. Onları orada tedavi sunmaya, hizmet sunmaya devam ediyoruz.
Ben Covid geçirmedim. Gerçekten bilfiil işin içerisinde bir insanım. Pandemi kliniğine de giyinip herkesin gördüğü o kıyafetleri giyip içeriye giriyoruz. Hastalarımıza bakıyoruz ve sonra da dışarıya çıkıyoruz. Tabii ki önleme çok uyuyoruz. Hani bizim maskemiz sürekli var. Çünkü uzun süreli arkadaşlarla sosyal ilişkilerimizi kısıtlamış durumdayız. Telefonla onlarla görüşerek, aileyle telefonla görüşerek günümüzü geçiriyoruz. Onun dışında hijyene çok önem veriyoruz ve mesafeye çok önem veriyoruz. Hiçbir işimiz yoksa hiçbir zaman dışarıda değilim ben, kendi adıma söyleyeyim. Hastaneden eve, evden hastaneye gidiyor şekildeyim. Ve gittiğim zaman da hani evde de önlemlerimi alıyorum. Elimi yüzümü iyice yıkıyorum. Ve etrafa da sağlık çalışanı olduğumuz için ayrı bir sorumluluğumuz da var. Hani burada kapıp başka yere taşıma gibi sorumluluklar ve görev bilincimiz de var. Öyle olduğu için biraz izole yaşıyoruz ama önemli değil. Bu bir süreçtir, bu bir pandemidir. Yapılması gereken budur ve bu süreç geçecektir. Gene normale döneceğiz. Gene sosyal ortamlarda bir arada olacağız insanlarla, arkadaşlarımızla, dostlarımızla. Ama şu an o an değil. Aslında belirtilerde bir farklılık yok. Yoğun bir kas ağrısı, ateş, en sıklıkla gördüğümüz semptomlar, ilk başlangıç semptomları öyle oluyor. Ciddi bir kas ağrısı, bütün daha önce hissetmedikleri bir ağrı şeklinde, boğaz ağrısı olabilir. Çok böyle grip gibi değil, daha farklı seyrediyor ilk başlangıcı. Biliyorsunuz bir de şimdi grip sezonuna da girdik. İkisi birbirine çok karışıyor. O yüzden biraz daha uyanık ve dikkatli olmak gerekiyor. Gripten ayırıcı tanıyı yapmak gerekiyor. Bunun bizim için de oldukça zor. Kimi hiç hastaneye yatış gerektirmeden hafif kas ağrısı, boğaz ağrısı gibi geçirenler var. Kiminde de biraz daha ağır seyrediyor. Onlarda nefes darlığı eşlik ediyor. Eğer nefes darlığı başladıysa ve eşlik ediyorsa da onları mutlaka hastaneye başvurmaları gerekiyor. Bunun niye öyle olduğunu bilmiyoruz. Niye bazı kişilerde daha ağır seyrettiğini bilmiyoruz. Çok fazla yayın var şu anda tabii Covid ile ilgili. Biz de hepsine yetişmeye çalışıyoruz. Bazı kan değerleri bizim için prediksiyon dediğimiz bir öngörü sağlayabiliyor. Bu hastalık biraz daha ağır seyredecek galiba diyoruz. Ama onun dışında işte sigara içmesi, hipertansiyon ya da koroner arter hastalığı ya da diyabet gibi ek hastalığın olması biraz daha hastalık sıkıntılı geçebileceğini düşündürüyor. Ama net olarak burada budur, burada budur diyemiyoruz.
Elimizde Sağlık Bakanlığımızın gönderdiği biliyorsunuz ilaçlarımız var. Çok şükür hiçbir zaman ilaç eksikliği ya da ilaç sıkıntısı yaşamadık. Hemen salgının ilk başındaki günlerden itibaren elimizde Favipiravir dediğimiz ilacımız var idi. Hala da var ve bu ilaçları da hastalığın erken evresinde kullanmak gerekiyor. Çünkü bu kullandığımız süreçte kullandığımız zaman virüsün bir miktar replike olması dediğimiz çoğalmasını engelliyoruz. Şimdi hastalık çok hafif olunca kişiler böyle ilaçları kullanmasak gibi bir görüşe girebiliyorlar. Lütfen öyle bir düşünceye kapılmasınlar. Çünkü hastalığın erken evresinde zaten o ilacı kullanmamız bir anlam ifade ediyor. Hani ilerledikten sonra semptomlar daha oturduktan sonra işimiz biraz daha zorlaşıyor. O yüzden filyasyon ekipleri bu konuda canla başla çalışıyorlar. Evlere kadar gelip bütün ilaçları dağıtıyorlar. O yüzden onların verdikleri ilaçları verdikleri dozlarda kullanmaları çok önemli. Biraz fazla geliyor ilaç sayısı ama dozaj o. Hani dozajı o. Yani çok ilaç içiyor olmak kötü bir şey değil. Çünkü ilacın ilk yükleme dozu dediğimiz dozu o. Zaten bir yan etkisi ya da tesiri olsa o ilaçları biz zaten kullanmayız. Ama yan etkisi ve tesiri olmadığı için tabii gastrointestinal sistemde ufak tefek yakınmalar yapabilir. Ama dozaj bu. O yüzden çok ilaç içiyorum ben, işte çok ağır hastayım ya da çok ilaç içiyorum bu bana kötü yapar gibi bir anlayışın olmaması gerekiyor. Dozajı öyle olduğu için o ilacı o kadar kullanıyoruz. İnsanlara çip takılacağına kadar giden bir söylenti var. Yani bunların hiçbirinin tıbbi olarak hiçbir temeli yok. Çin aşısı olması demek Çin'den gelen şeylerin kötü olduğu imajı, düşüncesi var ama bu aşılar uygulanmış, yapılmış, Çin yapıyor diye düzensiz ya da işe yaramayan bir iş yapıyor değil. Bunların çalışmaları zaten var. Bunlar zaten diyorlar ki şu kadar etkinliğimiz var. %90'ın üstünde etkinlik bildirdiler Çin aşısıyla ilgili. Çin aşısının bir diğer güzel yönü şu aslında Sinovac'ın inaktif aşı. Aslında normalde olduğumuz diğer aşılardan grip aşısından bir farkı yok. Grip aşısını sorguladı mı insanlar acaba? Merak ediyorum. Her yıl yüzlerce, binlerce kişiye yapıyoruz. Ben dahil olmak üzere. Grip aşısını bu Çin'den geliyor, ben grip aşısı olmayacağım dedik mi? Demedik. Hani aynı metot. Yeni bir metot da değil. Çin yeni bir şey bulmuş da değil. Sadece bulduğu metot koronavirüse uyarlanmış. Koronavirüsün inaktife olmuş aşısı. Tabii Çin'den çıkacak çünkü ilk vakalar orada çıktı.
Ben herkesin aşı olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu pandemiden kurtulmamızın başka bir yolu yok gözüküyor. Toplumsal bağışıklama çok önemli. Bunun da tek yolu şu anda aşı. Yani hastalığın olup tedavi edip onun bağışık hale gelmesiyle bu süreci ve bu zinciri kıramayacağız. O yüzden herkesin aşılanması gerektiği düşüncesindeyim. İnşallah girince herkes aşılanınca bu sirkülasyonu kıracağız. Çünkü toplum bağışıklığı çok önemli. Neden önemli? Siz aşı oldunuz, yanınızdaki olmadı. Bu sefer bu işler gene tekrar tekrar dönüp duracak ve tamamen toplumu sağlıklı bir hale geçirmek çok zor hale gelecek. Ama aşı geldi diye biz hemen maskeyi atıp hani kalabalıklar içerisinde de olacak da değiliz. Bir süreç daha hala maske, mesafe, hijyeni devam ettireceğiz. Hani aşı olduk, aman hadi maskemizi çıkaralım. Oturalım işte, kafeler açılsın, orada oturalım, burada oturalım gibi bir anlayışta beklemesinler henüz. Çünkü herkes aşılanacak, belli bir düzeye gelecek, toplum bağışıklığı %60'ın üstüne çıkacak. Biz o zaman düzlüğe çıkmış olacağız diye düşünüyorum. Çok fazla olacağını zannetmiyorum. Şimdi niye 18 yaş altı? Bir çalışmalarla ilişkili tabii. Henüz aşının oradaki etkinliğini bilmiyoruz ama inaktif bir aşı yakın zamanda o da gelecektir arkasından. Bir de onlar daha tabii hafif geçiriyorlar. Çoğu geçirdiğinde farkında değil. Ama bu gene aynı şeyi gerektiriyor. Yani aşı olsak bile maske, mesafe, hijyen bir süre daha hayatımızda olacak. Onu bilerek hareket etmemiz lazım. İmmün plazma COVID geçirmiş olan kişilerden aldığımız bir aslında kan ürünü. Covid geçirdikten sonra vücut bir bağışıklık oluşturuyor. Bu bağışıklık dediğimiz şeyler de antikor dediğimiz moleküllerle oluyor. Vücut kendi oluşturuyor bunu. Bir insan Covid geçirdikten sonra orada antikor oluyor. Ve biz bu antikorların bir miktarını alıp geçirmekte olan bir insana vermek istiyoruz ki bu başka hastalıklar için de zaman zaman yaptığımız bir şey. Niye bu antikorlar diğer kişi antikor oluşturana kadar ki ilk 7 günlük sürede fayda etsin, virüsle savaşsın diye. Ana mantığı bu. Aldığımız kişinin antikoru azalıyor değil. Çünkü kendisindeki antikor zaten miktarı çok olduğu için zaten yeteri kadar koruyor. Alınan miktar zaten bir ünite dediğimiz çok düşük bir miktar. Ama o miktarın içerisindeki az antikor bile geçirmekte olana Bir can suyu gibi diyeyim, bir katkı sağlıyor. O andaki süreci değiştirebiliyor. O yüzden önemli. Geçirmiş olanların da immün plazma bağışında bulunmaları gerçekten önemli. Çünkü bunu sentetik olarak elde edemiyoruz. Ben gencim, bana bulaşırsa bir şey olmaz. Birinci yanlış. Böyle bir şey yok. Yani gençsiniz, evet bulaşsanız bir şey olmaz ama siz başkalarına bulaştırıyorsunuz. İlaçla ilgili ilaçlar bize fayda etmeyecek, zararı var düşüncesi tamamen yanlış. Bunlara mutlaka ilaçlarla zaten bir miktar virüsün hızını düşürebiliyoruz. Aşı ile ilgili çip falan herhangi bir şey söz konusu değil zaten. Hani ne Alman aşısında BioNTech'te ne de Sinovac'ta böyle bir şey söz konusu değil. Bildiğimiz, Sinovac için konuşuyorum, bildiğimiz eski old fashion, geleneksel bir aşı. En büyük tavsiyem işi olmayan kimsenin dışarıda olmaması. Ama tabii ki işi olacak, gidecek, gelecek bazı çalışan insanlar var. Onlarda da mümkün olduğu kadar mesafeye, maskeye ve hijyene dikkat etmek gerekiyor. Biraz sigara içiminde altını çizmek istiyorum. Yani hastalar getiriyoruz, görüyoruz. Hani fabrikalarda çalışıyorlar. Sigara içiyor musunuz diyorum, içiyoruz diyorlar. Sigara bu konumda risk faktörü olarak sayılıyor ve sigara içenlerde daha ağır seyrettiğini biliyoruz. O yüzden sigara içiliyorsa bunun bırakılması. Sigara ayrıca ayrı bir sorun daha getiriyor. Kişilerin bir araya gelip birlikte sigara içmesini ve maskelerini indirmelerini gerektiren bir şey. Öyle olunca da bu sefer bulaş biraz daha artmaya başlıyor. Bu da dolaylı bir yönü. O yüzden biraz o açıdan bakarlarsa olaya sigara içmemelerini özellikle rica edeceğim.